Gazetelerdeki haberlerinizden tanıyorum simanızı. Sanırım Yeşim'in eniştesi oluyorsunuz.
Eniştesiydim.
Peki neden bana geldiniz? Yani Yeşim'in hamile olup olmaması sizi ne ilgilendiriyor?
Çünkü biz Yeşim'le kısa süreli bir ilişki yaşadık. Şayet Yeşim hamileyse doğacak çocuğun babası da benim.
Anlıyorum. Yalnız etik olarak hasta mahremiyetini paylaşmaya, ifşa etmeye hakkım yok.
<clears throat> Bakın, kendinizce haklı olabilirsiniz. Ama biz Yeşim'le konuştuk ve bu bebeği aldırmaya karar verdik. Eğer bana yalan söylüyorsa bu benimle birlikte birçok insanın hayatını da etkiler. Bakın, Yeşim çok büyük bir hata yapıyor olabilir. Ve ben bunu engellemek zorundayım. Şimdi lütfen bana söyleyin. Yeşim hamile mi?
Bunu Yeşim'e sormalısınız bence. Buna en doğru cevabı kendisi verebilir. Ki zaten dediğim gibi bunu söylemeye hakkım yok.
Sorduğumda bana dürüst davranacağını bilsem kalkıp buraya gelmezdim zaten. Eğer Yeşim o bebeği doğurursa o çocuk benim sorumluluğum altında olacak. Bu yüzden bunu bilmeye hakkım var. Hem böylesine önemli bir kararı Yeşim'in de tek başına alması etik değil sanırım.
Benim toprak üstünde bir hükmüm kalmadı ki. Bıçakladığım vakit bittim ben onun için.
Ben de duydum onu. Ne oldu? Neden oldu?
Bir anlık gaflette, yanlış anlamadı. Kan beynime bir sıçradı ki nasıl oldu ben de anlamadım.
Anlamadım.
Ne olduysa toprak o konağa girince oldu.
Yusuf'un konağına mı?
Bildin. Toprağın şeytandan beter ablasıyla o konakta hizmetçilik yapan teyzesi Sultan kızın kanına girdiler. Meğer Yusuf'a yanaşmak için toprağı kullanmışlar. Sırf Havva Hanım konağa kapaklansın diye.
Neyse işte. Ben de tutamadım kendimi. Bir hatadır ettim. Ama ceremesini ağır ödedim. Toprak o vakit sildi beni. Ne hapse ziyaretime geldi bir kere ne hastaneye. O ara boşandık zaten. Sonra duydum senin enişteyle evlenmiş.
Toprağı çok tanımıyorum ama anladığım kadarıyla öyle bir günde aşık olup hemen evlenecek bir kız değil. Nasıl oldu da bu kadar çabuk evlendiler? Hiç haberin yok mu senin?
Vallahi orası benim için de muamma. Toprağı bilirim. Öyle bir günde başka bir adamın kollarına atlayacak kadın değildir.
Tahmin ettiğim gibi. Evliliklerinde kesin bir numara var. Nasıl çözeceğiz?
Bu saatten sonra çözsen ne yazar? Olmuşla ölmüşe çare yok. Asıl bu işte benim sana ne faydam dokunacak, ben onu çözemedim.
Bazı insanların bir şey yapması gerekmez. Varlıkları ortalığı karıştırmaya yeter de artar bile.
Nasıl olacak o iş?
Sen önce bir toprağı görün. Bir burada olduğunu bilsin. Bir görüşmeye başlayın. Gerisi gelir zaten. Asıl sen benim dediklerimi yapmazsan toprağa zarar gelecek. Toprak buraların kızı değil. Bu dünyanın insanı değil. Burada kalmaya devam ederse yerler toprağı. Hele şimdi bir de ikinci kez boşanınca iyice ağır gelecek. İşte tam o anda ona kol kanat gerebilecek birisi yanında olursa, ki birbirinizi çok iyi tanıyorsunuz, atlatır gider rahatlıkla.
Ya istemezse beni?
O zaman da verdiğim paralarla yetinirsin canım. Daha ne olsun?
Tamam, o işi konuşalım. Sen parayı hemen mi vereceksin?
Sen bana hesap numaranı gönder. Taksit taksit gönderirim ben sana. Önce bir işlesin, bir gelişsin, bir önümüzü görelim.
Canser?
Yeşim merhaba.
Ne haber?
Müsaitsen bana uğrayabilir misin bir? Konuşmamız lazım.
Tamam. Niye, ne oldu ki?
Az önce Çınar buradaydı.
Öyle mi? Neden gelmiş?
Ben de bunu konuşmak istiyorum. Ama yüz yüze. Gelebilir misin?
Tamam, tamam ben hemen geliyorum. Benim acil bir işim çıktı, gitmem lazım.
Hani hesap numarası alacaktın?
Seni aradığım numara benim kendi cep telefonum. Oraya mesaj atarsın, olur mu?
Ya kontürüm yok, nasıl mesaj atayım? Allah bereket versin.
Canser? Neler oldu anlatsana.
Önce otur istersen.
Ya kalk. Kalk hadi kalk. Uyumanın sırası değil, hadi kalk.
Ay ne oluyor be, sus. Daha yeni uyuttum çocuğu.
Nasıl olsa dediklerimi duyunca basacaksın çığlığı. O zaman uyanacak zaten oğlum.
Ay ne oluyor be, delirdin mi sen? Sabah çıkarken daha evden dövmek üzereydin. Ne bu şimdi zil takıp oynamalar?
Kalk iki dön de bunu da gerdanına takayım.
Aa, nereden buldun bunu?
Bırak şimdi sorguyu. Hadi oğlanı hazırla. Doktora götürüp gösterelim.
Aslanım benim be. Baba dediğim böyle olur işte. Gittin iş buldun değil mi?
Hem de öyle bir iş ki doğru ata oynarsak bir daha sırtımız yere gelmez. Hadi oğlanı kap gel. Hadi.